Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Fatmanur Uğurlu. Yeni YouTube videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir buçuk iki seneden sonra sen neden buradasın, neden kamerayı açtın, neredesin diyenleriniz olabilir. Hepsini açıklayacağım, sakin olun. O zaman daha fazla uzatmadan başlayalım. Arkadaşlar şimdi e, benim e, video atmama sebebim aslında şu. E, neydi onun adı? Dubai çikolatası yediğim video atmıştım en son. E, ondan sonra tık yok. <laughs> Fatmanur kayboldu. Tabii ki de hayır arkadaşlar, kaybolmadım, buradayım. Peki bana ne oldu? Şimdi anlatıyorum arkadaşlar. Şimdi o videodan sonra hiçbir şey paylaşmama sebebim e, şuydu. Ee, arkadaşlar aslında belli bir sebebi yok. Hani yani gerçekten aslında video atmak istedim ama sonradan e, bu duygu geri gitti. Yani sonra dedim bir atayım, bir atmayayım, bir atayım, bir atmayayım. Sonradan da atmamaya karar verdim ve koca bir senedir, ha, ha da bir buçuk, iki sene diyelim. Koca iki senedir e, video atmıyorum. Ee, yani en son o videoda, işte Dubai çikolatası yediğim videoda e, kıştı. E, ben bu videoyu yaz ayında çekiyorum, zaten anlamışsınızdır. E, bir de e, o videoda, o videoyu çektiğim, yani nasıl anlatacağım şimdi? E, o videoyu çekip yayınladığımda heh, okullar açıktı ve işte derslerimle ilgileniyordum daha çok. İşte dediğim gibi belli bir nedeni yok. Yani öyle, yani belli bir nedeni yok aslında. Ama e, hani belli bir nedeni yok. Birçok nedeni var yani. İşte okullar açıktı, kış ayıydı, şartlar <laughs> zordu çünkü soğuktu. Yani öyle. Onun için video atmamıştım ama tekrardan YouTube'dayım arkadaşlar. Bu videoların devamı gelecek bu arada arkadaşlar. Ama siz tam şu anda kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri de açın. Çünkü video atacağım. Ee, onun size bildirimleri gelsin. Işık yetersizliğinden başka bir odaya geçtim. Çünkü fark ettim ki ekran karanlık yani. Bir de birazcık bulanıktı. Şu anda daha iyi ekran. Şöyle netleyeyim. Okey to.
Şimdi diğer bir açıklamama geçecek olursam. Bu kanalda e, arkadaşlar bir de <laughs> tekrardan yer değiştirdim. Şu anda daha iyi açım falan. Her neyse. E, şimdi bu kanalda e, ne tür videolar paylaşacağım? Diğer bir açıklamam buydu. O zaman hemen açıklayalım. Arkadaşlar bu kanalda daha çok e, eğlence amaçlı videolar olacak. Ama e, daha çok vlog gerçekleşecek. İşte günlük hayatımı paylaşacağım. İşte e, ne bileyim market vlog, işte A V M vlog falan böyle vloglar gelecek. E, daha çok vlog kanalı, vlog kanalı olacak. Ama eğleneceğiz vloglarda. Öyle yani. Bir de arkadaşlar size bir şey daha söylemem gerekecek. Kamera karşısında durmak o kadar zor ki, özellikle konuşuyorsunuz ya, cümleleriniz birbirine, yani cümlelerim birbirine karışıyor. Çok heyecanlıyım. Bir de bu benim işte uzun bir aradan sonra ilk videom olunca daha çok heyecanlanıyorum. Bu arada arkadaşlar cümle, cümlelerimin <laughs> şu anki olduğu gibi karışması adına özür diliyorum. Çünkü gerçekten e, o kadar zor ki yani kamera karşısında durup konuşmak. Gerçekten bir deneyin kendi kendinize. Cümleleriniz birbirinize karışıyor. Cümlelerimiz birbirine karışıyor. Ben tekrar eski açıma <laughs> geldim. Çünkü rahat edemedim. Bence burası... Allah! Arkadaşlar şaka mı? Düşüyordum. Arkadaşlar eski açıma geldim. Yani <sighs> düşüyordum az önce bu arada. Görmüşsünüzdür zaten. Evet yani açıklamam bu kadar olacak. Ha bir de şöyle bir not geçeyim. Arkadaşlar bu kanalda daha çok ben gözükeceğim. Ee, ikinci planda babam gözükecek. Ee, neydi onun adı? Çünkü yani benim kanalım ee, şey olarak da işte yanımda da babamı göstereceğim ara sıra. Birazdan göstereceğim gibi. Çünkü yani ilk videomda babamın e, görünmesini de isterim. İnşallah e, kanalımı seversiniz, beğenirsiniz arkadaşlar. Ve e, böyle işte vlog tarzı videolarının gelmesini isterseniz tam şu anda siz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Aynı zamanda bildirimleri de açın çünkü o videoların bildirimi size gelsin. Siz de izleyebilin. Bana sormak istediğiniz soruları arkadaşlar e, yorumlara yazmayı unutmayın. E, hepsine yani bakabildiğime bakıp cevap vereceğim.
Bir de bir şey daha açıklamak istiyorum. Ben e, YouTube'a e, şey e, video atma isteğim yoktu. Yani gelmiyordu. Ama TikTok ve Instagram'da e, neydi onun adı? Paylaşıyordum videolar yani. Bir de arkadaşlar TikTok hesabım kapatıldı. Benim ben iki tane hesap açmıştım. Ee, ama e, o ilk açtığım hesap çok eskidendi. Bin takipçiye yakın takipçim vardı. İnşallah burada da e, oluruz o bin takipçim. Hatta daha fazla. Çünkü benim hedeflerim çok farklı. Yani benim hedeflerim çok yukarılarda arkadaşlar. O hedeflere e, ulaşmam için de arkadaşlar sizin desteğiniz lazım. Onun için beğenin lütfen. Bir de arkadaşlar bazı e, hareketlerimi pick me bulabilirsiniz. Çünkü dediğim gibi daha e, ilk böyle video çektiğim için gerçekten e, aşırı derecede bir heyecan var. Cümlelerim birbirine çok karışıyor. Bunun için de çok özür dilerim. Eğer e, bazı hareketlerimi pick me buluyorsanız. Bu arada Instagram'dan bahsetmişken he işte o e, TikTok'taki hesabım kapatıldı. E, çünkü videoda ben birine bir şey söylemiştim. Belki burada da şu anda telif yiyebilirim diye o cümleyi söyleyemiyorum. Ama yorumlara yazarım büyük bir ihtimalle. Öbür e, hesabım da daha işte yeni kapatıldı. Böyle e, bir beş on gün önce kapatıldı. O da üç yüz takipçilik hesabımdı. O da yaş kısıtlamasından kapatıldı. <sighs> Yani canlı yayın açmıştım arkadaşlar. Neydi onun adı? Benim yaşımda bu arada bir sürü kişi canlı yayın açıyor. Onlar görmüyorlar, beni görüyorlar bir tek. Tabii ki de ben çok üzüldüm. Çünkü iki hesabıma da o kadar çok emeğim vardı ki. Yani çok üzücü bir şey. Neyse. Bir daha da bu arada TikTok hesabı açmadım. Sadece şu anda Instagram'ım var, bir de YouTube'um var. Arkadaşlar telefonumun şarjı bitti. Ee, neydi onun adı? Elimde çekmek zorundayım. Elimde devam edeceğim. Her neyse devam edelim. Bu arada en son ne dediğim hakkında e, hiçbir şey hatırlamıyorum. Yani <laughs> telefon, telefon birden kapandı ya. Dedim yani videoyu silmek zorunda kalacağım dedim. Ama sonra bağladım videoları. Yani e, uygulama ismi vereceğim şimdi. CapCut'tan bağladım videoyu. Her neyse e, kaldığımız yerden devam edelim.
Büyük bir ihtimal plot platform ya konuşamıyorum. Büyük bir ihtimalle platformlardan konuşuyordum arkadaşlar. Ee, büyük bir ihtimal e, TikTok, evet TikTok hakkında konuşuyordum. Her neyse işte. Ee, şu anda bir tek Instagram ve YouTube hesabım var arkadaşlar. Ee, YouTube'a zaten abone oldunuz. İnşallah olmuşsunuzdur. Olmadıysanız hemen videoyu durdurup abone olun. Evet, e, hemen bir abone olma süresi bekliyorum. Su içeyim. Evet, oldunuz. Videoya devam edebiliriz. Bir de tam şu an platformlardan konuşurken tam şu anda şurada Instagram'ım çıktı. Gidip orayı da takip etmeyi unutmayın. Bu arada videolar e, benim öyle kameram falan yok. Yani e, hani kameralar, kameralar olur ya video çekmek için. Benim öyle kameram yok. Şeyden çekiyorum ben, telefonumun kamerasından çekiyorum. Videolar oradan gelecek. Dediğim gibi hiçbir şeyi planlamadan direkt kamerayı açtığım için daha hiçbir şey planlamadım. İşte e, haftada kaç kez kaç kez video geleceğini falan hiç planlamadım. Bunları planladıktan sonra Instagram'a Reels olarak atarım. Oradan gidip bakarsınız. Ama büyük bir ihtimalle haftada ya bir video gelecek ya da iki video gelecek. Büyük bir ihtimalle. Ya da iki üç de olabilir. Dediğim gibi hiçbir şey planlamadım. Saatini falan da planlamadım. Her neyse, açıklayacağım her şeyi açıkladığımı düşünüyorum. Dediğim gibi aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yoruma yazmayı unutmayın. Ya da Instagram'dan bana yazabilirsiniz. Evet, son olarak babamı gösterip videoyu kapatıyorum. Gidiyoruz. Evet, babamın yanına geldik.
Merhaba arkadaşlar.
Evet, babamın yanından geri dönüyoruz. Bu arada e, babamın yanından geldik ve e, kamera arkasında benim en büyük destekçim babam. Kamera önünde de arkasında da en büyük destekçim babam. Tabii ki de. Bu arada e, bir tek videonun açılışını e, düşündüm. <laughs> Videoyu açmadan önce. Kapanışını hiç düşünmedim. Şu an düşüneceğim. Çünkü artık her şeyi açıkladığımı düşünüyorum. Hemen düşünüp geleceğim. Ee, ondan sonra kapatacağım videoyu. Şimdi bir tane kapanış buldum. Ama e, diyeceksiniz ki işte e, Sıla Beyoğlu'dan özeniyorsun diyeceksiniz. Ama şöyle diyeyim, ben Sıla ablayı çok seviyorum. Gerçekten severek izliyorum da. Ben şimdi e, ona benzeyen bir tane kapanış yapacağım. Eğer Sıla abla zaten rahatsız olursa bana ulaşsın. Ben e, başka bir kapanış bulurum. Neyse, kapanışa geçelim.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Mutlu kalın, benimle kalın. Hoşça kalın. Bay bay.